Köpeği olan hamilelerden bazıları köpeklerinin gebeliği fark ettiğini, hatta hamile olduklarını kendileri bile henüz öğrenmeden önce köpeklerinden gördükleri davranış değişikliklerinden bahsederler. Peki köpekler hamileliği gerçekten de hissedebilir mi? Hem yurt içindeki hem de yurt dışındaki uzmanlar bunu doğrulayan cevaplar veriyor. Bu videomda köpeklerin sezgilerinin ne kadar gelişmiş olduğuna şahit olacaksınız. Başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Özellikle köpeklerin duyarlı hayvanlar olduğu ve etraflarındaki değişikliklere güçlü tepkiler verdiği herkes tarafından bilinmekte. Keola ismindeki köpek sahipleri Ricky ve Arianna ile İngiltere'de yaşıyor. Artık evin bir çocuğu gibi olmuş. 2015'te Arianna anne olacağını öğrendi. Keola durumdan yavaş yavaş haberdar olmaya başladı. Başta köpek sahibinin büyüyen karnını görünce mutlu hareketler sergilemeye başladı. Sahibinin karnının büyüyüşünü meraklı gözlerle izledi. Keola'nın tavırları zamanla değişmeye başladı. Alianna'nın karnına inanılmaz ilgi gösteriyor ve yalıyor, havlıyor ve inliyordu. Sanki bir şeyler göstermek istiyor gibiydi. Zaman içinde Alianna sırtında ağrı hissetmeye başladı. Muayene için doktora gitse de doktor bir şey olmadığını söyleyerek eve geri gönderdi. Alianna'nın içinde doktorun söylediklerine rağmen bir şüphe oluştu. Eve geldiğinde Keola karşısına oturdu ve dik dik ona bakmaya başladı. Alianna iyice endişelenmeye başladı. Köpeği neden böyle davranıyordu? Köpeğiyle beraber olan fotoğrafını Facebook'a yükledi. Arkadaşları köpeklerin sezgilerinin kuvvetli olduğu ve başka bir doktora görünmesi konusunda kadını uyardı. Zaman geçtikçe Keola daha da tuhaf hareket etmeye başladı. Alianna bu kez başka bir doktora göründü ve sorunu öğrendi. Meğerse bunca zamandır köpek haklıymış. Alianna'nın iki böbreğinde de iltihap oluşmuş. Bunu öğrendikten sonra Alianna'ya gerekli tedaviler uygulanmasaydı hayatı tehlikeye girebilirdi. Erken teşhisin avantajıyla kadın sağlığına kavuştu. Haftalar sonra çiftin Lincoln adını verdiği bebeği dünyaya geldi ve köpek de yeni kardeşiyle tanıştı. Çok iyi arkadaş oldular. Keola'nın sayesinde hem Alianna hem de oğlu şimdi çok sağlıklı. Bir başka olaysa Türkiye'de yaşandı. Özgün Eryiğit'in Beagle cinsi 3 köpeği var ve köpekleriyle birlikte yaşıyordu. Eryiğit işten eve döndüğünde köpeklerinden biri olan Nadal koltuğa fırlayıp Eryiğit'in kafasını yalıyordu. Daha önce böyle bir harekette bulunmayan köpeğin garip tavırları Özgün Bey'in de dikkatini çekmişti. Çünkü Nadal bunu her gün yapıyordu. Nadal sahibinin kafasında aynı noktayı yalayarak sanki sahibinin bir sorun olduğunu anlatmaya çalışıyordu. Nadal gün geçtikçe Eryiğit'in kafasını yalamayı arttırıyor ve Nadal'ın yaladığı yerde bir sorun olduğunu anlatma çabası tam 6 ay sürdü.
Vücut geliştirme sporuyla uğraşan Eryiğit 6. ayın sonunda bacağında uyuşmalar başlaması üzerine bir doktora gitti. Yapılan testlerden sonra doktor Eryiğit'e hiç iyi şeyler söylemedi. Eryiğit'in beyninde tam 5 santim uzunluğunda bir tümör vardı ve apar topar tedaviye alınması gerektiği söylendi. Neyse ki geç kalınmamıştı ve Eryiğit yapılan müdahalelerle sağlığına tekrar kavuştu. Nadal ise bir an olsun yanından ayrılmıyordu. Birlikte yaşadıkları insanlara karşı çok duyarlı olan köpeklerin sahiplerinin kaybından sonra uzun süre yas tuttuğu da gözlemleniyor. Huffington Post'un haberinde hayvan davranışları uzmanı Birch, köpeklerin gelişmiş koku duyuları sayesinde hamile kadınlardaki değişiklikleri fark etmelerinin şaşırtıcı olmadığını söylüyor. Birçok köpeğin sahiplerinin hamilelikte salgıladığı vücut kokusundaki değişikliği algılayabildiğini, duygularındaki ve davranışlarındaki değişiklikleri de hissedebildiğini belirtiyor. Hormonal değişiklik dolayısıyla hamile kadınların vücut kimyalarındaki pH dengesindeki değişimin yanı sıra beslenmelerindeki değişimin de bedensel kokularının değiştirilmesi köpekler tarafından algılanıyor. Köpek beslemenin çok yaygın görüldüğü Amerika'da köpek eğitmenleri köpeklerin yabancı birinin hamile olup olmadığını da hissedebildiğini gözlemlediğini söylüyor. Köpekler yabancıların hamileliğini hissettiklerini belli eden bazı davranışlar gösterseler de en çok sahiplerinin hamileliğine yönelik duyarlılık gösteriyor. Bu durum köpeklerin tanıdıkları insanlardaki değişiklikleri fark etmeye daha duyarlı olduğu yönünde yorumlanıyor. Hayvan davranışları uzmanları köpeklerin anne karnındaki bebeğin kalp atışlarını tespit edebildiğini belirtse de onun bu fikrini destekleyecek bilimsel çalışma henüz bulunmuyor. Onun gibi köpek eğitmenleri ve davranış uzmanları köpeklerin genellikle daha ilgili olduğundan hemfikir. Birçok köpeğin sahibinin hamile olduğunu sahibinden önce fark ettiğini göstermektedir. Siz daha en son kasılmaları yaşamadan önce köpeğiniz terlikleriniz ve doğum çantanızı alıp size getirirse şaşırmayın. Çünkü köpeğiniz çocuğun dünyaya gelmek üzere olduğunu hissedebiliyor. Köpeğiniz bir dakika bile olsa yanınızdan ayrılmayacaktır ve hatta empati kurduğu için aynı sizin gibi inleyebilir. Bu görevi tek başınıza geçirmek zorunda kalmazsınız. Kadınlar hamilelik dönemlerinde evden dışarı fazla çıkmadıkları için çoğu zaman yalnız kalırlar. Eğer bir köpeğiniz varsa ya da hamilelik döneminde bir köpek sahibi olmayı düşünüyorsanız köpeğiniz bu dönemde en sadık dostunuz olacaktır ve yanınızdan asla ayrılmayacaktır. Henüz gebelik testi yapmadıysanız ve köpeğiniz size karşı ilk defa böyle davranıyorsa bir jinekologdan randevu almanızı tavsiye ederiz. Size güzel haberler verebilir. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.